Namlı döndü baharıma, elim düştü yanıma, dur vurma diyemedim, düştüm ölüm avına. Namlı döndü baharıma, elim düştü yanıma, dur vurma diyemedim, düştüm ölüm avına. Kazmayı mezarcı, mezarım derin olsun, beni vuran kardeşim, bu dünya senin olsun. Ah anam ah anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama. Kazmayı mezarcı, mezarım derin olsun, beni vuran kardeşim, bu dünya onun olsun. Yandı yüreğim yandı, elimde eriyorsun, ne yüzle gideceğim, sen burada ölüyorsun. Ah anam ah anama, dayanamam anama, acısı kesilirdi, eli değse yarama.
Teşekkürler.